Bir mağaradan bir yarasa alınmış ve ışık geçirmez bir kafese konularak üç yüz kilometre uzaktan bırakılmış. Daha sonra bu yarasanın mağarasına döndüğü tespit edilmiş. Burada da sorumuz aynı. Eğer bu sevk-i ilahi değilse nedir? Yarasa kendi başına üç yüz kilometre uzaklıktaki mağarasını nasıl bulabilir? Sizlerin gözünü bağlasalar ve evinize üç yüz kilometre uzakta sizleri bıraksalar, kimseye yol sormadan ve yol levhalarına da bakmadan evinizin yolunu bulabilir miydiniz? Yine hiç göç yapmamış bir leylek kafes içerisinde İtalya'ya götürülmüş ve göç mevsimi serbest bırakılmış. Görülmüş ki bu leylek en kısa yolu takip ederek yüz yirmi beş gün sonra neslinin göç ettiği memlekete varmış. Şimdi kuşları bir kenara bırakalım da kendimize bakalım. Elimize bir adres verilse bile çoğu zaman gideceğimiz yeri bulamayız, kayboluruz. Hatta bir hastaneye girsek çıkış kapısını bulmakta zorlanırız. Bir de yollardaki işaret levhalarını kaldırsalar ve bizden İstanbul'dan Kars'a gitmemizi isteseler, herhalde ömrümüzün sonuna kadar oraya ulaşamazdık. Acaba kuşlar bizden daha mı akıllı? Yoksa onlara ilham eden biri mi var? Demek Allah'ı inkar etmek, kuştan daha ahmak olduğunu kabul etmekle mümkündür.